Değişir beni rüzgar solaransızın ansızın yapraklar Şaşırır yolunu denizde gemi Boşuna bir liman arar Gülüşü biri yabancının Çalmıştır senden sevdiğini içinde biriken zehir Sadece kendini öldürecektir Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştır gecelere boyu sevişmelerden. Binlerce yıl uzaktadır, binlerce kez dokunduğum tel. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına, aşk iki kişiliktir. Alatmaz olur artık seni bildiğin şarkılar. Boşanır, boşanır keder zincirlerinden. Sular tersin tersin, tersin, tersin akar. Bir, bir hançer var. gibi çeksen Çekiz de sevgini. Onu, ancak, onu ancak, ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını, başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Yitik bir ezgisin sadece Tüketilmiş ve düşmüş gözden Düşlerinde bir çocuk hıçkırır Gece camlara sürtünürken Çünkü hiçbir kelebek Tek başına yaşamaz sevdasını Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir.